Herkese merhabalar. Matematik Feneri'ne tekrardan hoş geldiniz arkadaşlar. Matematik Feneri farkıyla acil yayınları Matematiğin İlacı dokuzuncu sınıf Matematik Soru Tipi Bankası'nda sayı problemleri beşinci tiple devam ediyoruz arkadaşlar. Bugün beş, altı, yedi ve sekizinci tipleri işleyeceğiz. Hemen beşinci tipte ne var bakalım. Kişi başına düşen kişi sayısından bahsetmiş. Öğretmen, öğrenci, hastane, e, bu hasta gibi, doktor hasta gibi. Bir okulda yapılan araştırmaya göre her bir öğretmene kırk öğrenci düşüyor. Okula dört öğretmen gelip okuldan on öğrenci ayrılırsa her bir öğretmene otuz öğrenci düşüyor. Buna göre başlangıçta okulda bulunan öğretmen sayısı kaçtır demiş. Şimdi arkadaşlar burada öğretmen sayısını x dersek her öğretmene kırk öğrenci düşüyorsa okul mevcudu ne olacaktır burada? kırk çarpı x olacaktır. Okula dört öğretmen gelirse öğretmen sayısı x artı dört. Okuldan on öğrenci ayrılırsa o zaman kırk x öğrenci sayısı, bu okul mevcudu derken tabii ki öğrenci sayısından bahsediyoruz. kırk x eksi on ne olacaktır? X artı dört çarpı otuz olmuş olacaktır. kırk x eksi on otuz x artı yüz yirmiden bunu bu tarafa atarsak on x eşittir yüz otuzdan x ne gelmiş olacak? on üç. Başlangıçtaki okulda bulunan on üç öğretmen olduğunu da söyleyebiliriz. Çünkü bize başlangıçta okulda bulunan öğretmen sayısını istemiş. Geldik ikiye. Bir poliklinikte bir doktora on sekiz hasta, bir hemşireye otuz altı hasta düşmektedir. Bu poliklinikteki doktor, hemşire ve hasta sayılarının toplamı yedi yüz seksendir. Buna göre poliklinikteki hemşire sayısı kaçtır demiş. Şimdi bir doktora on sekiz hasta düşüyor. Bir hemşireye otuz altı hasta düşüyor. Şimdi doktor sayısına A diyelim, hemşire sayısına B diyelim. O zaman e, on sekiz A'nın otuz altı B'ye eşit olması lazım. Sadeleştirirsek A iki B, yani hemşire sayısının iki katı kadar doktor var. O zaman bu poliklinikte doktor, hemşire ve hasta. O zaman yani A artı B artı hastaya da H dersek H'nin toplamı yedi yüz seksenmiş. Zaten A'nın iki B olduğunu biliyoruz. Artı B zaten B. Hasta sayısı da on sekiz A ya da otuz altı B olarak yazarsak burada B seçeneğinde otuz altı B olarak yazmak daha mantıklı. Buradan otuz altı, otuz yedi, otuz dokuz B yedi yüz seksenden otuz dokuza yetmiş sekiz sadeleşince iki B yirmi hemşire. Zaten hemşire B demiştik. Doğru cevap E seçeneği olacaktır diyoruz. Geldik üçe. Bir atölyede her kalfanın sorumluluğu altında dört çırak, her ustanın sorumluluğu altında üç kalfa vardır. Bu atölyede birden çok yönetici olup her birinin sorumluluğu altında iki usta bulunmaktadır. Atölyede çırak, kalfa, usta ve yöneticiden oluşan kişi sayısı altmış altıdır. Her kişinin sorumluluğu bir kişiye ait olduğuna göre atölyedeki çırak sayısı kaçtır? Bir sistem çizecek olursak bir tane yöneticimiz var. Bu yöneticimizin altında iki tane ustamız var. Ustaların altında üç tane neyimiz var? Kalfamız var. Şöyle.
Bir kalfanın altında da kaç tane çırak var? dört tane çırak var. Şimdi bir yöneticide ne kadar var bakalım. bir, iki, altı. Burası da yirmi dört geldi. yirmi dört, otuz, otuz üç. Yani bir yöneticiyle beraber otuz üç kişi var. Burada altmış altı olduğuna göre iki yönetici olması lazım. yirmi dört çırak bir yönetici olduğuna göre iki çarpı yirmi dörtten kırk sekiz çırak, doğru cevap deniz seçeneği olduğunu söylemiş olacağız. Geldik altıncı tip sorularımıza. Denklem sistemi kurma. Soruyu anlayarak denklem sistemi kuracağız. Bir çiftlikte tavuk ve koyunların toplam baş sayısı yirmi dokuz, toplam ayak sayısı yirmi dörttür. Buna göre çiftlikteki tavuk sayısı kaçtır? Şimdi tavuğa A diyelim, koyuna B diyelim. Baş sayısı zaten kendileri kadar olacak. A artı B yirmi dokuz. Tavukların iki ayağı olduğu için iki A, koyunların dört ayağı olduğu için dört B de seksen dört olacak. Hemen altına bulduğumuz diğer veriyi de yazalım. Sonuçta benden tavuk sayısını istiyor. Yani A istiyor. O zaman B'yi yok edeceğim. B'yi yok etmek için bunu eksi dört ile çarpıyorum. iki A artı dört B eşittir seksen dört. Eksi dört A eksi dört B eşittir. Ee, eksi şöyle yazacağız onu da. dört kere dokuz otuz altı, sekiz eksi yüz on altı. Topladığımızda gitti. Eksi iki A. Buradan otuz iki mi kalıyor? Eksi otuz iki kalıyor. A da ne gelecek buradan? on altı. Tavuk sayısını A dediğimiz için cevabımız da E seçeneği geldiğini söyleyeceğiz. Soru iki. Enes'in cebinde elli T L'lik ve yirmi T L'lik banknotlardan oluşan toplam on dokuz tane banknot vardır. Bu banknotların toplam tutarı altı yüz elli T L'dir. Buna göre kaç tane elli T L'lik banknot vardır? Şimdi çok klasik bir soru. Şimdi bizim elimizde ne var? Bir yirmi T L'lik var, bir de elli T L'lik var. Hani ilk e, derste çözdük herhalde. E, otuz yedi idi toplamları. Birini x dedik, birini otuz yedi eksi x dedik. Şimdi kimi soruyor? elliliği. X diyorsun. Toplam kaç taneymiş? on dokuz. O zaman burası on dokuz eksi x olacak. Mesela elinde iki tane ellilik olsa ne yapacaksın? yüz lira yapar. üç tane olsa yüz elli. Yani bu sayıyla bunu çarpman lazım. on dokuz eksi x çarpı yirmi artı elli çarpı x'in ne gelmesi gerekiyor? altı yüz elli gelmesi gerekiyor. Hepsinde birer sıfır olduğu için sıfırları götürüyorum. iki kere dokuz otuz sekiz eksi iki x dağıttık içeriye. Artı beş x eşittir altmış beş yapıyorum. Burada üç x altmış beşten otuz sekiz çıktı, yirmi yedi kalıyor. X burada dokuz. Doğru cevap da B seçeneği olarak karşımıza geliyor diyoruz. Ve altıncı tipteki son sorumuz. Bir oyuncakçıda A ve B modellerinden toplam yirmi üç adet bisiklet bulunmaktadır. Bu bisikletlerde bulunan toplam tekerlek sayısı ise elli altıdır. Aynı yukarıdaki sorunun benzeri. Buna göre oyuncakçının elinde toplam kaç adet B model bisiklet bulunmaktadır demiş. Şimdi hemen buna x dersek buna ne diyeceğiz? yirmi üç eksi x diyeceğiz. Bundaki tekerlek sayısı iki. yirmi üç eksi x çarpı iki artı üç çarpı x'in toplam tekerlek sayısı elli altı eşit olması lazım. kırk altı eksi iki x artı üç x buradan elli altı. kırk altı ile neyi toplarsak elli altı yapar. O da doğru cevap on olduğunu söyleyeceğiz.
Yedinci tipte devam. Hadi bakalım. Sıra, masa sayısı ve benzerleri demiş. Bir sınıftaki öğrenciler sıralara ikişerli otururlarsa dokuz öğrenci ayakta kalıyor. Öğrenciler sıralara üçerli oturursa bir sıra boş kalıyor. Buna göre sınıf mevcudu kaçtır? Buradaki ana fikir sıra sayısı. Sıra sayısına ben x diyorum. İkişerli otururlarsa iki x artı dokuz kişi de ayakta kaldığı için artı dokuz benim sınıf mevcudum olmuş olacak. Üçerli otururlarsa bir sıra boş kalıyor. Yani üç çarpı x eksi bir diyorum. Sıra sayısı bir tane eksik olacak. Bu da sınıf mevcudu. iki x artı dokuz eşittir üç x eksi üçten. Bunu bu tarafa atarsak x, bunu bu tarafa atarsak on iki. Demek ki sınıfta on iki sıra var. Artık on ikiyi ister birinci sistemde, ister ikinci sistemde yazabilirsiniz. Hadi ikide yazalım. on üç çarpı on iki eksi birden on üç çarpı on birden otuz üç. Doğru cevap B seçeneği olarak karşımıza gelecek. Burada da yazsanız yine aynı cevabı bulacaksınız. Soru iki. Bir sınıftaki öğrenciler sınıftaki sıralara üçer üçer oturunca iki öğrenci ayakta kalmakta, beşer beşer oturunca sıralardan biri boş kalmakta ve bir sırada iki öğrenci oturmaktadır. Buna göre sınıftaki sıra sayısı kaçtır? Şimdi yine sıra sayısına x diyelim. Üçerli oturuyorlar. üç x artı iki mevcut. Tamam. Eşit olmalı. Burada beşerli oturduklarında bir sıra kesin boş kalıyor. Bir sırada iki öğrenci. Şimdi ben beşerli oturtturamıyorum o zaman. Kaç sıra boşmuş gibi düşüneceğim. İki sıra tamamen boş olsun. İki öğrenci de, iki öğrenci de ayakta kalsın gibi düşüneceğim. Yani beş çarpı x eksi iki, bu iki öğrenciyi sanki sıradan kaldırdım, ayaktaymış, artı iki. üç x artı iki eşittir beş x eksi on artı ikiden. Bu üç x'i bu tarafa atarsam iki x. Eksi on artı iki daha eksi sekiz karşıya atarsam artı on. X buradan beş. beş sıramız olduğunu da öğrenmiş olduk. Cevap D. Geldik bu tipteki son sorumuz. Bir üretici topladığı portakalları kasaya yerleştiriyor. Her kasada on beş portakal olursa on portakal dışarıda kalıyor. Her kasada yirmi portakal olursa bir kasa boş kalıyor. Buna göre kasa sayısı kaçtır? X dedik. on beş portakal olursa on beş x artı on dışarıda kalmış. Topladık, portakal sayısını bulduk. yirmi olursa da kasalardan bir tanesi eksilmiş oldu. on beş x artı on, yirmi x eksi yirmiden bunu bu tarafa atarsak beş x, eksi yirmiyi bu tarafa atarsak otuz. Her tarafı beşe böldüğümüzde kasa sayımızın altı, cevabımızın da C seçeneği olduğunu söylemiş olacağız. Evet, bugünkü videomuzun da son tipine gelmiş olduk. sekizinci tip paylaşma soruları var arkadaşlar. Dediğim gibi burada çok soru tipi var. Ama sen soruyu iyi anladığın takdirde, matematiğe çevirdiğin takdirde çözüm gelecektir zaten. Bir ip yedi eş parçaya ayrılacak şekilde kesiliyor. Eğer bu ip on eşit parçaya ayrılsaydı her parçanın uzunluğu ilk duruma göre altı santimetre daha kısa olacaktı. Buna göre ipin uzunluğu kaç santimetredir? Bir ip yapalım şöyle.
Tamam. Şimdi burada yedi eş parça ayrılmış. Şöyle altı defa keseceğiz. Ee, eğer bu ip on eşit parça ayrılsaydı aynı ip bir daha çiziyoruz. Şöyle. İlk durumda şimdi biz böyle şey yapalım ki şunu şöyle anlatalım. Buna x diyelim. O zaman benim ipim kaç x olacaktı? yedi x. Her parçanın uzunluğu on yapsaydık eğer altı x eksi altı yani on çarpı x eksi altı. O zaman yedi x on çarpı x eksi altıya ne olmak zorunda? Uzunlukları aynı olduğu için eşit olmak zorunda. yedi x eşittir on x eksi altmıştan at eksi altmışı bu tarafa artı altmış. At yedi x'i bu tarafa üç x böl x yirmi. Benden ipin uzunluğu istiyor. İster burada yaz, ister burada yaz. yedi çarpı yirmiden yüz kırk santimetre doğru cevabında B seçeneği olduğunu söylemiş olacağız. sekizinci tip ikinci soru. İkinci sorumuzda bir anne eşinden kalan mirası çocuklarıyla eşit olarak paylaşırsa her birine altı daire düşüyor. Ancak anne kendine sekiz daire alırsa çocuklarına beşer daire düşüyor. Buna göre bu haldeki çocuk sayısı kaçtır? Şimdi çocuk sayısını x dersek anne ile beraber eşit olarak paylaşacağından dolayı anne de alacak. Anneye de artı bir eklememiz lazım. Yani x artı bir çarpı altı. Anne kendine sekiz daire alırsa onu artık çıkartacağız. Artı diğer x çocuğa da beşer daire düşecek. beş x. Denklem bu. altıyı dağıttık. altı x artı altı eşittir sekiz artı beş x'ten. beş x'i bu tarafa atınca x, altıyı bu tarafa atınca iki. Doğru cevap A seçeneği olacak diyoruz. Ve bugünkü videomuzun son sorusuna geldik. Evet, üçüncü sorumuzda lokantada yemek yiyen bir gruptaki kişiler gelen hesabı eşit bir şekilde paylaşarak ödeyecektir. üç kişinin yanında para olmadığından diğer kişiler onar T L fazla ödemek zorunda kalmıştır. Gruptaki kişi sayısı ile başlangıçta kişi başına düşen paranın T L türünden değerinin toplamı on altı olduğuna göre gruptaki kişi sayısı kaçtır? Şimdi ne yapalım? Hesabı eşit şekilde paylaşacaklar. Kaç kişi olsun? X kişi. Başlangıçta ne kadar ödesinler? Y ödesinler. X ile Y'nin toplamı kaçmış? on altıymış. Gelen hesabı eşit bir şekilde paylaşacaklarmış. Yani X çarpı Y hesap. Normalde X çarpı Y. Sonra üç kişinin yanında para olmadığından o zaman X eksi üç çarpı neye eşit olmuş olacak bu? onar lira fazla vermişler. Y artı ona eşit olmuş. Tamam diyor. Bakalım ne gelecek elimize. Şimdi açalım bunu. X Y eşittir. Dağıtıyoruz. X Y artı on x eksi üç y eksi otuz. X y'ler gitti. Bunu da karşıya attığımızda on x eksi üç y otuz geldi. Tamam. on x eksi üç y otuz. X artı y de on altı.
Gruptaki kişi sayısı x'i istiyor. O zaman y'leri yok ediyorum hemen. Bunu üç ile genişletiyorum. on x üç x daha, yani şuraya şöyle tekrar yazayım. on x eksi üç y otuz. üç x artı üç y de kırk sekiz oldu. Topluyorum bunları. Şurası on üç x eşittir yetmiş sekizden. Her taraf on üçe böldüğümde x ne gelmiş oluyor? altı. Doğru cevabında C seçeneği geldiğini söylemiş oluyoruz. Evet, matematik feneri ile sayı problemlerindeki ikinci dört tipi de bitirmiş olduk arkadaşlar. Daha iki tane de dört tipimiz var. Kendinize çok iyi bakın. Bizde kalmaya devam edin. Bay bay.